Askerliği şu, Simav'da zırhlı olarak yazdılar. Amasya tayini, Amasya tayinim çıktı. Orada kırk beş gün kaldım. Orada ben şoför kursuna ayırayım dediler. Ben de ben zırhıyım dedim, ben şoför olmayacağım. O zaman iki tokat çarptı asubay. Ben dedim birliğim için. Nereye birlik? İzmir Narlıdere. O zaman İzmir Narlı'ya gönderdiler. Orada dokuz ay kaldım. Orada dokuz ay zırhıya kursunu gördüm, gördüm. Oradan bir kura çektik, Erzurum Maraş Hastanesi çıktı. Gündüz sab sabahları çifte giderdim. Çifte on ikiye kadar çift sürerdim, öğleye kadar. Öğleden sonra gelirdim, mal, bağlardım malları ama. Yani çantamı alırdım elime. Öğrenli, boyuna bak, gınık böyle bu arada dolaşırdım. on ikide eve gelirdim her gün, on ikide. Devamlı böyle bu ana kadar vakit geçirdik. Ha. Ha. Aynı işte olanlara pul veriyor, devam, aynı devam ediyor. Şey, pul veriyor, şey, şey, olanlar yani geçirmiyor. Eve gelenlere pul veriyor. Ev, ev, esnaf gezmiyor yalnız. Eve gelenlere pul veriyor. Ev, ev gezmiyor kadar. O işi bıraktım. Eve gelenlere pul veriyor. Et, ihtiyarlara ha. Aynı kullanıyor. Doktor iki sefer geldi, babam vermedi. Çiftçilik yaptırdı. Olmaz dedi babam. Hatta Simav'dan evde ay ay ayarladıydık. Abi Simav'dan on iki bin lira ev aldı Simav'dan on iki bin lira. Babam razı olmadı. Çiftçilik, çiftçilik yaptırdı. İşte böyle bu ana kadar vakit getirdik getirdik işte. İyi. Şimdi evvelin gece oldular. Bu ben kullanıyorum da şu an bile, aynı kullanıyorum. Naylon. O demir şöyle bıraktım. Bunlar gitti öldü. Bayağı cam şırıngaydı kullanıyor. Kaynatıyordum. Devamlı çantam vardı. Şimdi hazır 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 şırınga var. Naylon. Hemen açıp kapını bu çıkıyoruz hemen. Kolay yanında. Eski, şey, eskiden gitti. Şimdi şu anda kadar, bu ana kadar ilk öyle bombayı koştuk. Bombayı kullandım. Bombayı sattık. Öküz kullandım. Öküz koştuk. Öküz kullandım. At, atı koştuk. At kullandım. Atı attık. İstanbul'da bir çocuk var. Motorla verdim. Motor kullandım. Ondan sonra işi çiftçiliği bıraktım. on senedir sırf meyve dikiyorum, meyve aşılıyorum. Şimdi işim o. Sırf aşı yapıyorum. Onu ögme, ögme, ögme böyle getiriyorum. Şimdi devam armut, elma, erik ne olursa hepsini aşılıyorum. Ya hepsi kendi beceriyor. Hem dikiyorum, aşılıyorum. Bu şey, bütün ovaya meyve dikiyorum. on senedir başı tozarlamıyorum. Sırf meyve aşılıyorum. Çiftçilik tutmadım. Bunu hepsini bıraktım. Sırf şimdi meyve yapmak, meyve dikmek. Meyve aşılamak. Ah.